Ne yapmayı düşünüyorsun Hasan? Hı? 150 yıllık dükkanı, tarifini satmaya kalktım babamın. He? Parayı yarın istiyorlar. Vermezsen dükkanı alacağız diyorlar.
Hı? Gördün mü yaptığını? Ha? Paraları bu yaktı Gül. Niye bana kızıyorsun canım? Ben sadece tarifi ne kadar ediyor denedim o kadar. Ya, geri ödeyecektim kaporayı.
İlan ıslak ıslak mı gezeydin kedi gibi? Ben senin için yaptım. Cana geleceğine mala gelsin ya. Bizim bir rahmetli Muhittin abi vardı. Akşehir'de göle düştü de öyle. 2 gün gezmiş ıslak ıslak. Boğazına hırt diye buz yerleşti. Hırlayı hırlayı kurtaramadılar adam. Öldü gitti işte.
Ya bana ne kardeşim Muhittin'den, sen ne anlatıyorsun bana yaz ortasında ya? Allah Allah, bul bakalım paraları.
O niye bulsun? O mu verdi ki o bulsun? Sen bulacaksın o parayı. Hem nereden çıktı canım dükkanı satmak? Nereden geliyor bu manyak fikirler aklına?
Batıyorduk Gülcüğüm. Çok iyi teklif verdiler. Hem son zamanlarda gofret tavan yaparken lokum iyice dibe vurdu. İnsanlar bayramda bile krem brûlée yiyorlar hayatım, lokum değil.
Kes! Saçmalayıp durma Hasan. Dünyanın öbür ucundan geliyor insanlar. Lokum yiyeceğiz diye. Sen Turkish Delight nedir biliyor musun?
Biliyorum hayatım, sensin.
Hakikaten öldüreceğim ya. <laughs> Hakikaten öldüreceğim ya. O dükkanı yarın alacaksın onlardan. Yoksa şu koltuğa yatar bir 10 yıl daha kalkmam ona göre.
Sen benim ağzıma oyuncaklıyorsun ya, ne kadar günah biliyor musun?
Duydunuz annenizi. Yarına kadar o 70 bin lira toplanacak.
Ya bize mi dedi, sana dedi. Ben hayatta karışmam.
Ya seni beni var mı kızım bu işin? Hepimizin geleceği sonuçta.
Sokaklarda dilencilik mi yapalım baba? Nasıl bulacağız yarına kadar o parayı?
Kızım olmazla başlarsan olmaz. Olumlu düşün. Ne kadar toplarsak kârdır.
Babacığım çok özür diliyorum. Benim yaz için programım var. Kimse kusuruma bakmasın.
Benim de planlarım var ablacığım. Bütün kış çalıştım yani. Onu yan gelip yatanlar düşünsün ablacığım.
Bir dakika ya. Arabayı niye satmıyoruz?
Satarsın. İpotekli.
O da mı baba?
O da.
Ama sen bütün imkanları kapatmışsın. Şimdi ben bütün bu imkansızlıklar içerisinde hangi imkanları imkanlı olmaya... İmkansız baba yapamayız.
He? Ay, iyi, siz bilirsiniz. Ne yaparsanız yapın canım. Adamlar gelsin dükkanımızı alsınlar, işimiz gücümüz kalmasın. Ha? Evimizi alsınlar, sokakta yatalım. Ya diyorum ya, benim için hava hoş. Ben görmüş geçirmiş adamım. Beni aya koysanız ben orada da yaşarım ya.
O ne şüphe. Krater gibi adamsın.
Ya Ya siz ne yaparsınız ha? Siz sefil olursunuz, sefil. Çöpleri karıştırırsınız. Soğuk sokaklarda, taşlarda yatarsınız. Sıcak bir araba kaputu bulsam da oraya kıvrılsam dersiniz ama bulamazsınız çünkü onun da sahibi var sokaklarda. Ya ben bunları ailemiz için istemiyorum sizden. Kendiniz için isteyin. Kendi geleceğiniz için isteyin ya. Daha uzun bir ömür var önünüzde çocuklar. Yani belki. Evet. Yarın el birliğiyle bu parayı buluyoruz. Tamam mı?
Ya ben nasıl yapacağım bilsem yapacağım da. Evleri temizliğe falan mı gitsem acaba ben?
Git tabii.
Git tabii diyor ya.
İclal de al yanına. Ya kızım azı çoğu yok bu işin. Yani az da olsa çok da olsa bir katkıdır sonuçta. Lütfü Efendi, Lütfü Efendi. Bütün bunların vebali senin boynuna. Belki sen yarın kaçar kurtarırsın kendini ama beddualar bir ömür boyu yakanı bırakmaz, haberin olsun.
Oo, beddua mı?
Allah senin...
Dur, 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 dur. Hallederiz ya, sen niye sıkılıyorsun Hasan abi ya? Ben de alnımın terini sıyırır, para getiririm bu eve. Hep beraber şey deriz. Beddua adamın iliğini kemiğini kurutur ya.
Ah babamınki de ne tutar ya, kalbi pırıl pırıl.